Ay ay ay. Aa. Merhaba.
O dövme mi?
Merhaba.
Kolunuzdaki dövme değil mi?
Bırak dövmeyi ya.
Evet.
Boş ver dövmeye geçelim.
Ay çok şeker mi? İsminiz?
Melisa.
Melisa çok şeker. Melisa çok şekersiniz.
Bakma.
Evet şey.
Hayırdır ne oldu?
Ne? <laughs>
He? Bana geçen hafta vuruyordun. Böyle mi olacaktı planlar?
Hayır canım ondan değil. Hayır canım çok şeker.
Planlar?
Hayır canım çok şeker.
He?
Yok yok bir şey yapmıyorum. Çok şeker. Yok yok bir şey yapmıyorum. Çok şeker.
<laughs> Süpersin ya Gökhan.
Teşekkür,
Ee, şey.
teşekkür ederim.
Ee, şey. Ee,
Kitlendi. Kitlendi.
sal, e, ben ilk şeyi yorum yapmayayım ya.
Anlıyoruz Gökhan, evet.
<laughs> İlk yorumu ben...
Gökhan gerçekten seni şu an en iyi ben anlıyorum yani.
Tamam sen, sen peki yorum...
Ben bak aynen şöyle demek istiyorsun. Yani ben şimdi
İlk yorumu sen yapar mısın? Ben yorum yapamıyorum şu anda.
yaparım. Ben ne yapayım?
Kitlendim.
Pişmanlık içindesiniz değil mi?
Efendim Gökhan?
Programın diyorum en fena şeyi de bu. Şey.
Ne? Ne?
Şeyi. Ya of.
Ne?
Ya of. Ya of.
Ya ama Gökhan senden beklemezdim yani ben.
Ne?
Allah'ım.
Problem görememem mi?
Ya görememek değil, hayır. Ee, şarkıya da giremedik falan biz böyle. Ama çok ben
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
ya süper ya. Arkadaşlar ben bu yorumu yapmayayım ya. Ama e, niye dönmedim?
Nasıl oldu? Niye dönmedin Gökhan?
Çünkü
Niye?
şarkının
Şarkının evet.
yana hakikaten çok şekersin.
Ya harika ya.
Yana hakikaten çok şekersin.
Bunu anladık, bunu anladık. Evet, aynen.
Onun dışında şarkı şarkının
Geç, geç.
Dönemez bu.
e, bilmiyorum giremedim ben içine çok. Performans olarak biraz böyle e, daha daha baskın olabilirdin. Biraz heyecanla alakalı olarak şöyle bir dalgada ufak on, o olabiliyor.
Kesinlikle.
E, ondan dolayı birazcık ben hatta böyle dinledim bazı yerlerde nasıl olacak nasıl olacak diye böyle bir iki yerde çok kritik dönüşlerde böyle çok e, baskın çıkamadın. Ondan dolayı da dönemedim. E, yok pişman değilim çünkü çünkü e, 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 kendimi
Pişman mısın?
Gökhan ya.
Mustafa Topaloğlu gibi hissetmeye başladım yani.
Ne gibi?
Mustafa Topaloğlu gibi hissetmiyor. Konuşma konuşma noktası bu arada çok çok komik bir adam o da. Şeyle alakası yok da. Ne oldu ya? Ee, onun dışında da şey, evet. Sen yorumlarını söyleyecek misin?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ay Murat konuş.
Melisa.
Sen niye atıyorsun üstünden de Murat'a? Hadise.
Ya Murat konuşmak istiyor kızla.
Ama bize laf düşer yani.
Ha ondan dolayı
Aynen.
Melisa o dövme devam ediyor mu böyle?
kızla diyor.
Edecek.
Edecek.
Yani e, daha farklı yerlere olmayacak elbette ama bunlar
Konumuz dövme değil canım.
Yo, ben merak ettiğim için sordum sadece.
Ha ondan dolayı.
bunlar benim hepsi hayat hikayemi anlatan e, ve hayatımın dönüm noktalarını içeren bir dövme.
Ne iş yapıyordun sen?
Ben e, Adnan Menderes Üniversitesi'nde arkeoloji bölümünde.
Abi çok güzel.
Arkeoloji.
Süper arkeoloji.
Çok arkeoloji.
Süper arkeoloji. Çok güzel. Arkeoloji.
Sen bayağı bir etkilendin ya.
Antropoloji. Hakikaten çok güzel bölümler bu arada.
Evet.
Hay Allah'ım ya. Benim ya.
Gökhan, söyleyecek bir şeyin yoksa yollayalım.
Acun.
Gitmesem. <laughs>
Ay, hakikaten renk kattın e, yarışmaya.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani bizim arkadaşlarımız e, birkaç elemeden sonra beğendikleri sesleri buraya taşıyorlar. O yüzden sen e, kesinlikle başarısız değilsin. Sadece jürimizin belli bir kotası var. E, belli bir e, stratejisi var. Orada belki de kaybettin. Belki de onlar kaybetti.
Ha.
Bilmiyorum.
Bence biz kaybettik galiba.
Muhakkak öyledir.
Onlar kaybetti.
Evet. Onlar kaybetti.
Ama yine bekleriz. İnşallah misafirimiz olsun.
Teşekkür.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Gökhan.
Kedi gözlerinden sen suçlusun diye şarkı söyleyecekmiş kıza.
Abi. Gökhan, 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 kartın düştü.
Aa bütün stratejilerim burada.